Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Vessalâtu vesselamu alâ Rasûlillâhi sallallahu aleyhi ve sellem ve alâ âlihi ve ashabihi ve azvâcihi ve etbâihi ilâ yevmiddin. Ve alâ cemîl enbiyâi vel murselin ve âlihi ve âli kullin ecmaîn ve alâ cemî ibâdillâhis sâlihin ve alâ cemî ehlis semâvâti min ledûnil arşi ilâ tehtil aradîn. Salavatullahi ve selâmuhul kâmiletü tâm alâ nebiyyina Muhammedin ve aleyna ve aleyhim ecmaîn. Allahümme erzukna fehmen nebiyyin ve hifzal murselin ve ilhâmel melâiketil mukarrabin. <clears throat> Allahümme haricna min zulümatil cehli ve ekrimna bi nuril fehm. Ve enşur aleyna hazâine ilmike ve fadlike ve keremike. Ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Allahümme gınina bil ilm ve zeyyinna bil hilm ve ekrimna bit takva ve cemmilna bil afiye. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elikna bis salihin. Radıyallahu anh'a bacım kâffetil müslimin velhamdülillah. Evet.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kâlel müellif rahmehullah. Faslun fil gamam.
Evet, gamam. <coughs> İnnallâhe kâne fil gamam. Kainat yokken Allah Teala neredeydi? Fil gamam dedi Resulullah. Şimdi bakalım gamamı nasıl anlatacak.
Kâlallahu subhanehu. Bismillahirrahmanirrahim. Hel yenzurune illa en ye'tiyehumullahu fi zulelin minel gamami vel melaike.
Evet. Hel yennurun. Onlar ne bekliyorlar? Beklemiyorlar ama bekliyorlar. İstifhamdır. <clears throat> İllâ ye'tiyehumullahu. Allah'ın gelmesini fi zulelin minel gamam. Karanlık bulutlar içerisinde diye mana ifade eder. Ama Allah'ın azabının o siyah bulutlarla ineceğini haber verir. El yenzurune beklemiyorlar, bekliyorlar. İlla en ye'tiyehumullahu. Allah'ın azap emrinin gelmesini fi zulelin minel gamam. Bulutların, <clears throat> siyah bulutların içerisinden azap emri gelir, karanlığın arkasından yağmur gelir, felaketler gelir.
Ve men tevehheme ennallâhe teâlâ ye'ti yevmel kıyâmeti fî zulelin minel gamâmi vel melâike bima'nel hulûli vel intigal.
O zaman Allah-u Teala bir yere hülül etmiş oluyor bulutlara ve bir yerden de inmiş oluyor. İntikal uluhiyetine mani değil, bir yerden bir yere naklolmaz.
Ve men secede limen hâzihi sıfetuhu fekad secede li gayrillahi teâlâ.
Evet. <clears throat> Her yem buna secde mi diye?
Secde.
Ha?
Secde. Secde efendim. Secde.
Ha.
Secde limen.
Hemen secde
Limen hâzihi sıfetuhu.
ha böyle bir varlığa secde eden o zaman Allah'a secde etmiş olmaz. Çünkü intikal eden varlık ilah olmaz.
Fe innel gamâme halqun min halqillahi subhânehu.
Bulutlar Allah'ın mahlukatının birisidir.
Vel hâliku lâ yehullu fil mehlûgâti.
Halik mahlukata hulul etmez.
Teâlâ Allahu an zâlike uluvven kebîrâ.
Zâlike ulûven kebir. Evet.
Faslun fin necvâ.
Evet. Necva. <clears throat> Necva gizli konuşmak. Min necva telâsetun illâhu ve râbi'uhu. Dördüncüsü Allah'tır diye gizli konuştuğunuz zaman. O necva ne mana ifade ediyor?
Kâle Allahu subhânehu mâ yekûnu min necvâ selâsetin illâ huve râbi'uhum.
Hmm.
Ma'nâhu ennallâhe azze ve celle ya'lemu mâ ya'lemu mâ fî meknûni zamâirihim.
Ne gizli konuşuyorsa da o gizli sözlerinde kaballarını Allah biliyor. Yani siz üç kişi konuşuyorsanız, gizli neler konuşuyorsanız onları Allah-u Teala bilendir. Yoksa üçüncü gizli konuşan o değil.
Ve ya'lemu mâ indavet aleyhi serâiruhum min gayri mücâveretin ve lâ isgâin.
Evet, kulak verip dinlemeden, onlara yakın olmadan, onlar neleri konuşuyorsalar, içlerinden onu bilendir.
Fe innehu alimun bil eşyâi ve lâ yehullu fîhâ.
Eşyayı bilir ama eşyanın içerisine hulul etmez. Şimdi bizim ses kulaklarımızdan içimize hulul ediyor.
Halik olmaz.
Teâlâ an zâlike uluvven kebîrâ. Faslun fil mecî'i.
Evet, kelime hakkında, Halik'in gelmesi hakkında.
Kâlallâhu Teâlâ Bismillahirrahmanirrahim. Ve câe rabbuke vel meleku saffen saffa.
Evet, kıyamet gününde hesap alemindeyken ve câe rabbuke, Rabbinin emri geldiği vakittedir ama tabii ki zahire baktığı vakitte Rabbin gelince melekler de saf saf dururlar. <clears throat>
Fellâhu azze ve celle la ye'ti yevmel kıyameti fi ketâibil melâike ve sufufiha.
Evet, meleklerin toplumları içerisinde, saflar içerisinde Allah-u Teala gelemez.
Bima'nel hululi vel intikal.
O zaman hülül ve intikal olur. Onların içerisine giriyor ve bir yerden geliyor.
Fe innallâhe teâlâ yefsilu beyne halqihi yevmel kıyame.
Allah kıyamet gününde mahlukatının arasını ayırır, hükmeder.
Ve la teşgaluhu muhasebetu ahadin an ahadin.
Hiçbir ferdin hesabını görürken ötekisinin hesabını görmekten meşgul olmaz. Mahluk bir anda huzuru Rabbül İzzet'te hesaptadır. Ne kadar varsa. Biri bitecek de o birine sıra gelecekler, bitmezler zaten.
Bila hululin ma'ahum fi arsatil yevmel
Onlara hulul etmeden,
ve la gurbin minhum ve la bu'din anhum.
onlara yakın, yakınlaşmadan,
Ve la bu'din anhum.
uzakta olmadan,
Fe innel gurbe vel bu'de yetedammenani el mesafe.
karip yakınlıkla uzaklık mesafeyi şamildirler.
Vallahu azze ve celle la mesafete beynehu ve beyne halqih.
Onunla mahlukatı arasında mesafe yok.
Fe innehu kadirun
O kadirdir, kudreti o kadirdir.
ve kudretuhu la tudrikuha el uqulu.
Onun kudretini akıllar idrak edemez. Sadece kudretini değil, sıfatlarının hiçbirisini akıl idrak edemez. Çünkü akıl mahluktur. Onun sıfatları mahluk değil. Mahluk ancak mahluku tanır.
Ama mahluk olmayan mahlukatın hepsini tanır.
Ve men tevehheme ennallâhe hareketen ilâ yevmil gıyâmeti bimeci'in ev zehabin fehuve kafirun alel hakika.
Eğer cem düşünürse ki Allah-u Teala hareket ederek geldi veya gitti, düşünebil, düşünürse o zaman hakikatiyle kafirdir.
Vallahu veliyyü't tevfik. Faslun fi'l-zahiki.
Evet. Hatta işte Resulullah'ın Rabbül İzzet güldü de dişleri, gülümsedi de dişleri görüldü. Hatta bedet nevâcühü diyecek. Ha.
Verade fil haberi ennallâhe azze ve celle yadhaku limen habbese ala fi'etin fi sebilillah.
Nefsini Allah yolunda hapseden insanlar için Allah gülümser. Hoşlanır onlardan da gülümser kelimesi var.
Fe'l-zahiku ve dalâgatul vecihi lil-ezyâfi indel avâmmi a'lâ kerâmeten indehum.
Ne diyeceğim?
Fe'l-zahiku
Gülümsemek.
ve dalâgatul vecihi lil-ezyâfi
Yüz, ziyafetlerde yüzü gülümseyen insanlar
indel avâmmi a'lâ kerâmeten indehum.
indel
İnde avam.
İndel avam.
avam arasında. Avam arasında en büyük lütuftur o. Güler yüzlü karşılar. Evet.
لأن الضحك وطلاقة الوجه تدل الأضياف على كرم من أضافهم.
Evet. Misafirlerin kimi misafir ettiyse onun güler yüzlü olması onlara ikramına delalet eder.
هذا بين العوام.
Bu avam tabakası arasındadır.
وليس الضحك من صفة الملوك،
Gülmek, gülümsemek padişahların sıfatlarından değil. Vakarlı olurlar çünkü.
وإنما عطيتهم ومننهم بدل من ضحكهم.
Onların ihsanı, ikramı gülmesinin bedelidir.
هذا في ملوك الدنيا.
Evet, bu da dünya padişahları böyle.
وهذا ضرب مثلا لأن المؤمنين يجدون عند الله كرامة ومننا.
Bir de bir misal konuşmuş, konulmuştur. Gülmek demek Allah-u Teala onlara ihsan ve min, ihsan eder.
Ve hedaya lem tesma'ha âzânuhum
Öyle hediyeler verir ki onların kulakları duymamış.
ve lâ haddesethum enfusuhum.
Nefislerinde de konuş, yani kalplerinden de geçmemiş.
لِأَنَّ عُقُولَهُمْ لَمْ تَبْلُغْ إِلَى عِلْمِ ذَٰلِكَ.
Onların ilimleri, akılları da oraya ulaşamaz.
فَهَذَا مَعْنَى الضَّحِكِ عِنْدَ شُيُوخِ أَهْلِ السُّنَّةِ رَضِيَ اللّٰهُ عَنْهُمْ أَجْمَعِينَ.
Yani demek ki küllesindeki maksat onlara ikram, hediyeler ihsan etmesi. Onları güldürür anlamına gelir.
وَالْحَمْدُ لِلّٰهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ.
O kadar mı? Yarım bir değil mi?
Bir fasıl da okuyalım. Hocam bir, bir fasıl da okuyalım da yarın bitirelim inşallah.
Okuyor.
İnşallah.
فَصْلٌ فِي الرُّؤْيَةِ.
Evet, cennette cemalullah'ı görme hakkındaki vasıf.
قَالَ اللّٰهُ سُبْحَانَهُ بِسْمِ اللّٰهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ. Vücuhun yevmeizin nâziratun ilâ rabbiha nâzira.
Yüzler var, parlaktırlar, Rabbilerinin cemaline bakıcıdırlar.
Fel-mü'minûne yenzurûne ilallâhi azze ve celle fî dârisselâmi.
Darüsselam'da Allahu Zülcelal'ın cemalına bakacak. Darüsselam'dan, yani Darüsselam'da denilirse olmaz, mekan olur. Darüsselam'dan Allahu Zülcelal'ın cemalına bakarlar.
Ve dârusselâmi hiye fahsatu arşirrahman.
Evet, şimdi nasıl dünya çoğu bizim kubbemiz ise Darüsselam da Arş-ı Rahman'ın altında. Arş-ı Rahman kubbesi.
Ve hiye fahsatun lâ ya'lemu darafeha illâ hâliguhâ.
Ne diye?
Ve hiye fahsatun
Evet, bir sahradır.
la ya'lemu darafaha
Büyüklük taraflarını Allah'tan başka bilmez.
yahrucu ileyha el müminune fi kulli cum'atin
Her cuma günü müminler o sahraya çıkarlar. Allah Teala, Allah Teala davet eder onları ve çıkarlar.
kema kema yahrucun nasu ila musallahum yevmel fidri vel adha.
Bayram günlerinde nasıl gibi sahraya çıkıp bayramları namaz kılarlarsa onlar da bayramlarını orada yaparlar.
Febeynema ehlul cenneti fi fahsatihim
Evet, o sahralarındayken insanlar
feiza bil hucubi kad küşifet anil halaiq.
bir de bakarlar ki bir perde, şimdi bizim hep bu aramız perdedir bu ışıklar, mışıklar. İşte bakarlar ki o perde aradan kaldırıldı. Allah'ın üzerine perde olmaz. Perde kulların üzerine olur. Kulların üzerinden perde aldı, kaldırır.
Ve men i'tegade ennel hucube tecuzu alel haliqi subhanehu
Evet. Her yönde düşünce Allah üzerine perde caizdir.
fekad cehile sıfeter rububiyye.
Rububiyet sıfatına karşı cahildir o zaman. Çünkü perde ya ondan, onun kadar olacak gene, ya ondan büyük olacak ki perde olacak. O zaman her sıfatta Allah'a noksanlık gelir.
Velev caze aleyhi el hicabu lenhedemetis semavatu vel ardu.
Lef,
Velev caze aleyhi el hicabu
Allah üzerine perde caiz olsaydı,
lenhedemetis semavatu vel ardu.
oradan bir an kainattan iradesi çekilse, perde arkasında kalsa yer gök yıkılır, yok olur gider. Lenhedemetis semavati vel arz. Münhedim olur, yok olur giderler.
Fe izâ inkeşefet lehum el hucubu beda lehum el cebbaru celle celaluhu.
Kullarından belli kalk, perde kalkınca o zaman cebbar olan Allah, Allah'ın kemali zahir olur onlar.
Feyenzurûne ilâ şey'in Bismillahirrahmanirrahim. Leyse kemislihi şey'un ve huves-semi'ul basir.
Bakarlar ama hiç benzeri bir şey yok. Bakarken bakarlar, sonra onu ben tarif etmek isteseler edemezler.
Feyenzurul abdul mu'minu felâ yerâ tahten ve lâ fevgan
Evet, mümin kul bakınca Allah alt görmez, üst görmez, sağ görmez, sol görmez, hiçbir cihet görmez. Her şey yok olur, cihetler de yok olur. Ondan sonra Allah'ı Zülcelal'ı görebilirler.
ve lâ yahduru bibâlihi şey'un illallah
Kalbinde de Allah'tan başka bir şey gelmez o zaman.
ve lâ yecidu li şey'in lezzeten illa en nezara li vecihillâhi.
Hiçbir şeyden lezzet alamaz, yalnız lezzet alacağı şey Cemalullah'a bakmak.
Feyuhayyirul abdu fil azameti vel celali.
Hep hayrana düşerler. Azamet ve celalı karşılığında mümin hayrana kalır.
Hatta la ya'rife isme nefsihi.
Ta ki kendinin ismini bile unutur, bilemez kendi.
Ve la yeş'ura bimen havlehu minel halâiqi.
Etrafındaki mahlukatın hiçbirisinden de haber olmaz.
Ve yensa külle şeyin illallâhe sübhanehu.
Her şeyi unutur. Yalnız Allah düşünür.
Feyenzurul abdu hineizin limevlâhu bil basari vel basireti.
O zaman Mevlasına hem gözleriyle hem de kalp gözleriyle bakar.
Min gayri en yudrike bi basarihi ve la bi basiretihi.
Ama onu ihade edemez. Yani bir şey görürsün de sinirlerin etrafı olur, boyu olur, eni olur, şuşu olur. Görür ama hiçbir şeyini ihade edemez.
Fe innehum yaravnehu alel hakika.
Hakikaten Allah-u Zülcelal'ı görürler.
Ve la tütehayyelu sıfetuhu fi uqulihim.
Onun sıfatı sonra okullarında hayale gelmez de.
Ve la evhamihim fi hinel ru'yeti ve la ba'daha.
Ne görürken ne gördükten sonra vehimlerinde de bir suret göremezler.
Fe innel akle ya'cizu hunak, hunake anil fehmi.
Akıl orada bir şey anlamaktan aciz olur.
Ve ya'cizul fehmu anid derki.
Fehim de bir şeyi anlama, ihade etmekten aciz olur.
Ve ya'cizud derku anis sıfati.
Anlamak da sıfatlarından aciz olur.
Ve yetelâşâ el kullu fi cembi azametillahi azze ve celle.
E bütün eşya onun azameti karşısında la şey olur, hiçbir şey yok da.
Fe innallâhe teâlâ izâ tecellâ lehum feleyse fî teclihi harak tecellihi hareketun
Evet, Allah tecelli edince tecellisinde bir hareket de yok.
ve lâ sükûnun
Durmak da yok.
ve lâ mecî'un
Gelmek de yok.
ve lâ zehâbun
Gitmek de yok.
ve innemâ yetecellâ li halqihi subhânehu min zâtihi bilâ teşbihin ve lâ tekyifin.
Zatıyla kullarına tecelli eder. Tekeyyüf hiçbir şekillenmeden.
Bismillahirrahmanirrahim. La tudrikul ebsâru ve huve yudrikul ebsâr.
O yudrikül ebsar. Gözler onu ihade edemez, o bütün gözleri ilmiyle ihade eder.
Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Eh ne geldi?
Faslun fil misal fil misal. Faslun.